Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Slap Battle oynuyoruz. Hadi başlayalım. Şimdi benim böyle bir tane jet eldivenim var. Ben bunu kullanmayacağım. Ben bunu kullanmayacağım. Kullanırsam çünkü her şey patlayacak. Ama takipçime sorayım. Bu eldiveni gösterebilir miyim? Bu eldiveni gösterebilir miyim? Tamam. Arkadaşlar şimdi bakın, bu eldivende şöyle E'ye bastığımız zaman böyle bir şey çıkıyor ve Aduket. Lan! E, kendiniz de gidebiliyoruz. Ona uzakta durmakla fayda var. Uzakta durmak fayda var. Şurada. Şurada bakın. Şurada gidiyoruz. İkinci sırada. Ha. Bakın bu. Bu eldiven. Ama e, onda ne eldiveni var? Onda şu eldivenler falan var. Ben, ben buraya kadar normal. Şuradan falan filan. Ne demiş? Bence de oha yani. Hop. Gözükmüyorsa gidiyorum. Yani aslında bu eldiven çok güzel tokat kasılır, kill kasılır. Mesela şu arkamdaki adama bir tane çocuk adam. Küçük adam, küçük adam, küçük adama bakın yok oldu, öldü. Küçük adam. Ama lan hile. Arkadaşlar şimdi bunu troll yapacağız. Çıkaralım, basalım. Kime geldi? Ona geldi. Allah belanı, yanlış oldu. Lan nereye? Vallahi gitti çocuk. Hmm. Merhaba. Bir tane sallayayım şöyle. Olmadı. Kör oldum. Bismillah. Şu taban e, ne olduğunu çözemedim. Şöyle değmeyelim ama. Bana vurursa ben de ona vuracağım. Hata eldivenini mi almış ya? Basama. Ha, ha, hadi. Ya sana basmayacağım. Düştü ya. Şuna basacağım. Hadi gel. Öleceksin ki, patlayacaksın ki ya. Lan şey yok.
Aa, sonunda geldi. Isneyimi takkı. Mesela böyle bastım ki öleceğim ki öleceğim.
Tragic events in history, Sonic.
Şu Discord'un. Bak bak bak. O ne ne? Abani. Çok mu komik? Ok. Hadi arkadaşlar şunu şu şunun şekline şemaline bakın. Böyle böyle metalimsi bir şey. Hadi vur bakalım. Bomba atıyor. Bombanın sahibi buymuş. Nerede? Orada. Oğlum! Göster. Aha bakın böyle bomba atıyor. İnşallah kaçmışsındır. İyi misin? İyi galiba. Sonra. Abo! Ya onu ben... Oğlum ben birini füze atarım ki. Gelir gelmez füze atacağım. Bak dans ediyorum maymun. Aa. Abo ona geldi ya. Kanka özür dilerim ya. Ayarlayamıyoruz ki. Bak mesela hayırdır lan? Patlayacaksın, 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 patlıcan yiyeceksin. Ben patlıcan sevmem ki. Şimdi yorumlarda kesin şey çıkıp patlıcan sevmiyorum, sevmiyorum, sevmiyorum. Küçükken annem bana ben tab tablete bakıyordum. He, onu o eldivenin amacı kendine mantıklı.
Tragic events in history, Sonic.
Ne bileyim amca. Sana lazım. Vallahi biri var. Gelir gelmez eldivenin ağzının ortasına çakacağım. Vallahi çaktım. Evet. Ay.
Tragic events in history, Sonic.
Kabul et.
Birini atıyorum. Okey, ona geldi. Lo? Ha. Bu eldiveni nasıl aldı acaba? Lan! Oğlum. Öksürükten patladım la. Benim niye skinim böyle? Ya!
What the dog doing?
Çakma taşmana bak bak. Uy, öldü. Meymun. Dın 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 dın. Benim normalde şu kolum ve şu ayağım iskeletti kafam gibi. Ama o da gitti çünkü onun kuralı. Abi! Hop hemen parkur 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 parkur. Parkur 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 parkur. Patos. Geleceğin varsa göreceğin de var aslan. Bir de gelin. Birini attım. Kimi atmışım? Ben hayal mi gördüm? Hayal mi gördüm? Burada, burada biri var. Oğlum ben yoksa yanlışlıkla takipçilerim... Aha bak. Birazdan ölürsün. Onu... Hocam! Hileci var. Banlayın şunu. Ha, okey gel. Ta takipçimin kardeşi gel. Arkadaşlar şuradaki mandalina, şuradaki mandaline tıklayınca başarım geliyor. Ne oluyor bilmiyorum. Uyan! Merhaba. Lan Wolf'undan geliyor. O da kend... Tamam yine yanlış kişiye attım. Neyse o da gitti. Large speaker geliyor. Large speaker mı? Lily var. Oğlum bunu ben de istiyorum. İstek atacağım, kabul et. Kabul etmezsen öldün. Öldün, gel lan. Ama onu attım. Gel lan. Nasıl kabul etmezsin oğlum? Ben Skibidi Toilet hayranıyım. Şimdi gel bakalım. Bakan gibi bak bak. Bak gördün mü nasıl parkur? Nazar değdi. Wolf'un benim.
Nya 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 patlayacağım. Bakalım başka eldiven alabiliyor mu? Şöyle tıklayayım. Şunu da alabiliyorum. Balkaba. Oyun bozuldu lan. Ha. Şunları alabiliyorum zaten. Bakalım. Skidi bom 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 dum. Hop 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 yavrum hop yavrum. Ballı yumurta bozulacak. Biraz da şuradan bakalım. Tanrı eldiveniyle bana biri vurmuştu. Şöyle bakalım. Ben sesimi kapatacağım yoksa başınız ağrıyabilir. Olmuyormuş. Neyse ben jet eldivenimde iyiyim. Skidi bom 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 dum. Brr skibidi W deep deep W deep. Hacım! Şekilci var şekilci. Ay mezarını kazmış. Galiba kendi mezarını kazdın kanka. Birazdan öleceğim de. Tek YouTuber oyuncu Talha'dır aga. Allah bela bak onun yüzünden. Hileci! Ya ya Attım patlayacaksın, öleceksin, düşeceksin. Bu arada bu eldiveni nasıl aldığımı yorumlarda sormayın, bilmiyorum gel. Size bir tane daha bir şey göstereyim bakın bu haritada. Git. Şurada bakın, şurada kah kahverengi bir şey var. Oğlum! Bunu sen istedin lan. Jeti senin kafana. Jeti ben senin kafacağım. Göreceksin. Lukan. Bak üç yüz altmış.
Tamam tamam. Gel. Sıçmayın oğlum. Skibidi bom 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 dum bum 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 bum. Skibidi W deep W deep deep şibi deep W dalga geçiyor. Yanlışlıkla oldu be ya. Skibidi bom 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 dum bom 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 dum ya. Arkadaşlar bakın şurada stres çarkı var bak. Bak ne göstereceğim. Bak. Bak. Girdim. Sana ben aşağı iteyim. Bir tane vursam çok güzel olacak. Bak vurursan vurmaya mı çalışayım? Şurada bir tane portal var, ona geçince baba baba bak oğlum bir tane daha. E şu portala girince ne oluyor yani? Evet. Bu kim? Ah, uyuyan ben. Ulan. Ulan duru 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 duru. Milleti trollemeyi severim. E'ye bastığımız zaman otomatik en yakın kişiyi atıyor. Lan. Pardon. Arkadaşlar size gösterecekken garip bak. Ne bağırıyorum? Oo, sonra bu var. Asit eldivenini alalım. Onunla vurduğunuz kişi yüzde bin ölüyor. Skidi bom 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 dım. Hop! Bir de zıplayarak oğlum. Vurdum ki sağ ol. Vallahi sağ ol. Kanka çok yavaşsın. Oğlum çok yavaş. Oğlum! Yürü vallahi vuracağım.
E, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Ben gideyim buradan. Vallahi arkadaşlar bombalı el, jetli eldiveni nasıl aldığımı bilmiyorum. Yolda buldum aldım. <laughs> Esprileri bir kenara bırakalım. Şuraya bırakalım mesela. Şuraya bırak. Şu eldiveni diyor. Şu şuradaki jet. Şunu. Yok şu değil. Onu al baba. Şunu diyor. İşte değil bom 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 bom.
Tragic events in history. Sonic.
Vallahi, vallahi bilmiyorum. Bildiğim var. Yok, caps lock'u açık. Direkt ağzına çakacağım. Ee, şey kim?
Three, two, one, go!
Onu bilmiyorum ama bende de yok bu.
Bu var. Oğlum bu var. Oğlum. Oğlum ya bak şu. Bu var. Başka bilmiyorum. Sıkıntı bom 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 dom. Eri dalı sıkı. Korsan bırı cık cık gırı cık kık. Çık çık. Liliba. W D D D D D. Şu portal ne işe yarıyor dik. Niye? Ya ya. Ne bakın? Ne yazdın arkadaşlar? Şu Discord'a bir bakak. Aha. Arkadaşlar Discord'a gelmeyi unutmayın. Açıklama kısmını bırakmışımdır ben Discord'umu. Neyse ben gidiyorum. Benim cevap yazacağı yok, ben gidiyorum. Şimdi senin ağzın.
Tragic events in history.
Bacağına. Neyse arkadaşlar bir video daha buraya kadar da beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın. Hepinizi çok çok seviyorum. Bye bye. Hoşçakalın. yirmi dakika olsun öyle bırakacağım. Neyse arkadaşlar bir video daha buraya kadar. Beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın. Discord'uma gelmeyi unutmayın. Açıklama kısmında.